Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Berat. Bugün yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Tek başıma girdim, bakalım nasıl bir video olacak ben de bilmiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şunları bir maralım ya biraz.
Duman indi. B'de
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü.
Gel oğlum. Şuraya da çok pusuyorlar bu elolarda.
Spike yerinde.
Patlar tabi.
Bir düşman kaldı.
O da gitti. S, F, R, kafan güzelmiş bu arada kanki. Yukarıda.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Sakin sakin sakin. Size sakin demiştim.
Öyle kolay kolay ölmem.
Silah niye tek tek atıyor ya?
Ölmem tabii.
Dolduruyorum.
Jetlerinden bir cacık olsun. O iş bende.
Dolduruyorum.
Yani sorduğu soruyu algılamaya çalıştım böyle. Bir an bir beynim durdu.
Ne dedin?
Tek tek atıyor. Bu niye böyle?
Bak.
Bunun otomatiği yok mu?
Bak.
Yok yok.
Otomatiği var ya, frenzi var.
Ay o yerden buldu ama. Satmasın.
Bak şurada horoz var ya, horozun üstüne elini koy, öyle daha hızlı ateş edersin.
Horoz. Çiçek o kanka.
O ona bas demişti.
B'de düşman görüldü.
Bak Omen ateş etmeyi biliyor, ona git öğren.
O ghost ya. O ayrı.
Bomba!
<laughs> Ya abi sabah saat kaç?
Ha pikleme pikleme.
8.30'da bu insanlar nereden geliyor ya? Sabahın 8.30'u ya. Hadi biz geceden çıkıyoruz, uyumuyoruz. <laughs>
Bunun bir olayı vardı da siz bilmiyorsunuz. Böyle adam tarıyor böyle.
O normal şeyde var ya. Klasikte var.
Böyle 4-5 tane sıkıyordu.
O klasikle sağ tık atınca oluyor.
Ayakta kalan son oyun.
Bunda yok mu?
Kafaya atarsan tek atarsın bununla. Kafaya bir tane vuruyor bu.
Tamam.
Yeni başlamış oyuna, belli yeri izliyor zaten.
Kimse sana ateş
Bak sık bununla sağ tık
Bununla
etmiyorsa demek ki bir
at.
sağ tık at.
yanlışım var.
Ha bu işte.
Dolduruyorum.
<laughs> Aynen.
Ne oldu şimdi?
Çekil tutan. Gir abi, geliyorum ben.
Kanlıca.
<laughs>
<laughs>
Eşek ya.
Ne oldu lan? Aa! Aha! Ne alaka? Ne alaka? Hiç görmedik ki. Aa! Güzel video başlığı çıktı. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Berat. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bugün yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Tekim. Bakalım nasıl bir video olacak ben de bilmiyorum. Bu ikinci maçım. İlk maça hileci geldi. Hileci tespit edildi dedi. İptal etti. O ilk maç çok güzel gidiyordu bu arada. Bir tane de bıçağım var. Onu da koymuşumdur büyük ihtimal ilk videodadır.
Ama hepimiz keşke dönmesek.
A'da düşman görüldü. Burası.
Burayı iki en az.
Bıçağı kırıyor. Şey bıçak demişim bu.
Kapıyı kırıyor.
<laughs> Öldü. Eşeğimi ardık arkadaşlar. Eyvah.
Kanka döndü.
Duman indi.
B kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Rahatta kal. Öldü mü? Ölmüyor. Mazın. Ya şunu yapma işte şerefsiz evladı.
Döndü.
Terbiyesizlik yapmaya gerek yok ya.
Kusura bakmayın beyefendi.
Sova. Baykuş drone'un çok tatlı ya.
Çocuğa verdik ayarı.
Yakalayıp çok fena sevesim geliyor.
<laughs> Şimdi bu hepsinden istiyorum.
Kuvvet işareti burada.
Spike yerleştirildi.
Chamber'a bir tane vurdum, bilginiz olsun.
Senin için. İş
55 kanka.
Ben de 50 vurdum.
Kal orada.
Birim bir tane smoke'larım var kankam. Birim buradalar kanka, hepsi burada, hepsi burada.
Dibine.
Ayakta kalan son.
Kahpe korusaydın keşke kanki.
Burada bitemez.
Kestaneyi çizdirdim bu arada.
Yok yok kanka, yok yok.
Bizi güçlü kılan birlik.
İki haberiniz olsun. 5 dedim. Kapı kırıldı kanka. Kapıyı
Ben kırdım, ben kırdım.
Jet girdi kanka, jet girdi, jet girdi, smoke içi jet. Base gelir, bizim base gelir jet. Kanka siz.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler?
Spike Block'ta değil mi?
Evet kanka gitmiş. Evet. Vur ona.
Etkisiz. Öl.
Körüm, körüm.
Kuvvet işareti burada. Bitti gitti.
Döneyim mi?
Yok yok gerek yok.
Dibine.
127 şimdi.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Spike A'da düştü.
Bu yeri belli değil.
Artık belli. Silah sen mi attın?
Son 30 saniye.
Aha.
A'da düşman var.
Hiç bekleme kanka, bir göstermiyorum bile.
Duman atıyorum.
Son 10 saniye.
Sağ baştan say.
Kanka mermiler gitmiyor, çaktırma.
Yat aşağı.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Nereye kurdu bu yarram?
A'da.
Kurmuş, gel.
A'da düşman var.
Bekle beni.
Kuvvet işareti
Bana hiç... Attı
Teleport attı.
Duman indi.
Koru kanki beni. Sola bak. Bravo.
Ölmek istemezdim ama.
<laughs> Bıçağı nasıl vurdum? Bıçağı vursan çok sinirlenirdim.
Nabızların yükselişi.
Kanka onu vursaydım bela atıyordum.
Şükür bir tek ben yemedim bıçak.
Reyna gel kanka, ben vandal atayım bunu ben o. Bana OP atsanıza beyler. OP.
Gel değişik.
At kanka.
Yine acemileri yollamışlar.
Eyvallah.
C mi oynuyorlar?
Değildir.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
B girdi.
Duman indi.
O smoke içi nasıl vurdu lan beni?
Girdi side.
Lan girmiş içeride içeride.
Duman indi.
Geldi yakın.
Hacemi.
Yakın geldi buraya.
52 jet.
Spike A'da düştü.
Kanka arka gelir dedim ben ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar 5 prem oğlum, niye bu kadar şeyli koordinasyonla oynuyorlar ya?
Skandal. Beşli.
Ben size demedim ama arka gelir diye. 3 burası. 3 3 döndür döndür.
Dön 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 dön. Smoke'larımın hepsi yedi.
Tam kafadan.
Gel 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 gel. Gel.
Smoke'larım bitti yalnız.
Adamlar B'ydi.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Spike yerinde. Kuvvet işareti
İkisi de kapıda. Evet.
Bir düşman kaldı.
Onu da vursanız da beni uğraştırma. Helal lan size.
Oğlum ondan asist bile alamadım ya.
Duman atıyorum.
C açılıyor.
Dolduruyorum. Ne
Arkaya bir tanesini vurdum. Geliyorum.
Ya senin slow'unu Chamber ya.
Aşağıda herif burada sıkıştı.
Heaven heaven.
Bir düşman kaldı.
Ölme vakti.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Yat aşağı, yat aşağı.
OP OP smoke içi OP var. Hayır defans. Yok lan bir saldırı.
Yeniden savaşa.
Aldım artık.
Ben yorulmadım.
Düşman yerde.
Eşek seni.
İzini buldu. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ellerinize sağlık beyler. Ana oyun bitmemiş.
Kuvvet işareti burada.
Ben de bitti zannettim ama.
Ay smoke şeysi at yalan.
Oğlum yakın gelmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ne yaptınız lan?
Kanka, Ne oluyor?
Yok kanka smoke shift'le çıktım 80. Helal oğlum.
Bir düşman kaldı.
Sambo'yla at.
Öl geber orada.
Ölmedi. Al beni.
Lan 118 vurdum, 118 vurdum.
Ah lan. Dayı çok iyi ya. Sinema gibiydi amına. Film sahnesi.
Lan oğlum o ne ara geldi o kadar hızlı ya? Bir de ölmedi de.
Uf ent ent olur. Birim çok korkutuyorsun beni ama.
Lan 118 ne ya? Ulan az daha vuraymışım öyleymiş.
So vandal atman lazım.
Dön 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 dön.
Sage heal'ın var mı? Sage heal'ın var mı?
Spike A'da düştü.
Arka var.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Körü.
Oğlum bu iyi ateş ediyormuş lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Full amına.
Ne full
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Tek tabanca.
Anasının gözüymüş.
Saldıranlar kazandı.
Link atarsın ya.
Mısınız? Sıkıldım.
Kanka vallahi
Hadi gidelim.
Bize de yoluna bir link. İyiymiş ya. Biz oynayamadık. Şu çocuk taşıdı. Smurf de büyük ihtimal ama <coughs> kötü de oynadığımı düşünmüyorum ya. Biraz.